Biz aileleri VavaCars'ta çalışan dört arkadaşız. Bu sene büyüklere bir mesaj verelim istedik. Ama nasıl yapacağımızı bilemedik. Düşündük, taşındık. Sonunda kararımızı verdik. Hazırlığımızı yaptık ve tabii ki planımızı da. Hiç kolay olmayacaktı. Güvenlikçi amcayı atlatmayı başardık. Kamerayı da hallettik. Operasyonumuz geç saatlere kadar sürdü. İşte geldiler. Söylemiştim size. Çocuklar her şeyi başarabilir. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Nice yirmi üç Nisanlara.